Sayın Parti Meclis Üyemiz Baran Bozoğlu bugün burada. Meclis üyelerimiz burada. Marmaris'le ilgili önemli olduğunu hepimizin düşündüğü bir konuyla ilgili sizleri bugün buraya davet ettik. Hepimizin bildiği gibi inşaat yasağı başladıktan sonra otuz Mayıs'ta inşai faaliyetlerin devam ettiğine yönelik ihbar üzerine benim de bulunduğum bir denetleme ekibiyle içinde bulunduğum e, Sinpaş'ın inşaat alanına gidip orada tespitlerde bulunmuştuk ve bu tespitlerde idari yaptırım tutanağımızı, para cezalarımızı uygulayarak inşaatı mühürlemiştik. İnşaat faaliyetini tekrar durdurduk aslında. Ve burada yaptığımız tespitler sonucunda yaklaşık elli dokuz milyon altı yüz kırk beş bin liralık bir para cezası kesildi ve yıkım kararı alındı. Daha sonra bu para cezası revize edildi. Sizlerin de bildiği gibi yüz dört milyon yedi yüz elli yedi bin dokuz yüz sekiz nokta elli T L olarak para cezası güncellendi. Sonrasında Muğla üçüncü İdare Mahkemesi'nin birinci ve ikinci etap ruhsatları ile ilgili on yedi adet esas ruhsatın iptalini hep beraber duymuştuk o süreçte. Ve aynı dayanakla, aynı gerekçeyle dayanak ruhsatları esas alarak biz de Marmaris Belediyesi olarak resen on altı adet daha ruhsatı iptal etmiştik. Ve bu iptalden sonra belediyemiz resen yapı kullanım belgesini de iptal etti. İskanını da iptal etmişti. Ve bu işlemler sonucunda yaklaşık iki yüz dokuz bin altı yüz on metrekarelik inşa alanında tespitlerimiz sonucunda otuz üç adet ruhsatın iptaliyle birlikte iki milyar altı yüz yetmiş sekiz milyon yüz kırk dokuz bin beş yüz on altı virgül elli sekiz T L'lik bir para cezası uyguladık. Evet, bunlar bugüne kadar yaptıklarımız. Peki bugün niye toplandık? Şimdi hep üçüncü etap ruhsatıyla ilgili bir muamma söz konusuydu. Buradaki muamma aslında bizden değil, mahkeme kararlarından kaynaklanıyordu. Yani üçüncü etap ruhsatlarda Muğla ikinci İdare Mahkemesi'nin firmanın lehine imar duruma uygun olduğu yönündeki kararına karşılık Muğla üçüncü İdare Mahkemesi'nin de imar durum belgesinin mevzuata aykırı olduğu yönünde kararları mevcuttu. Tabii biz bu yüzden iki mahkemenin farklı aynı konu üstünde farklı karar vermesi yüzünden biz burada ruhsatları iptal etmemiştik. Ancak bunun akabininde belediyemizce yapılan hassas inceleme çalışma sonrasında Üçüncü etap ruhsat, ruhsatların esasını teşkil eden imar durum belgesinin imar planına, imar esaslarına ve imar mevzuatına uygun olmadığını tespit ettik. Ve üçüncü etap ruhsatları kapsamında iki bin beş yüz on sekiz sayılı parsel üzerinde bulunan ve henüz inşaat faaliyetine başlamamış olan yirmi beş adet yapı ruhsatında bugün itibariyle belediye başkanlığımız tarafından iptal edilmiştir. Yani bahse konu proje kapsamında iki bin beş yüz on sekiz sayılı parsel üzerinde birinci, ikinci ve üçüncü etaptaki toplam elli sekiz adet, e, ruhsat iptal edilmiştir. Yalnızca üçüncü etap projeleri kapsamında bin beş yüz doksan sekiz nolu parselde bulunan ve yaklaşık on adet dubleks olarak, e, yapılması planlanan ruhsatlar haricindeki Sinpaş'ın bölgedeki bütün ruhsatları belediyemiz tarafından, e, iptal edilmiştir arkadaşlar.
Bravo.
Ve yasa ve mevzuata aykırı belge, evrak düzenleyen eski belediye yönetimi ve ilgililer hakkında gerekli idari soruşturma başlatılmıştır. Savcılık suç duyurusunda da önümüzdeki süreçte bulunacağız. Kamuoyuna saygıyla duyururuz.
Saygıdeğer basın mensupları, ben de hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi adına saygıyla selamlıyorum. Değerli Belediye Başkanımız bugün çok tarihi bir açıklama yaptı ve Türkiye'nin kentleşme politikasına, kentlerimizin korunması, kıyılarımızın korunması, herkesin sağlıklı çevrede yaşama hakkına dair tarihi bir kararı değerli Belediye Başkanımız Sayın Acar Ünlü bugün tüm Türkiye'ye paylaştı. Bu aslında herhangi bir süreç değil, Türkiye'ye örnek olacak, bütün kentleşme pratiği anlamında yapılaşma, insanların yaşam alanlarının yok edilmesi süreçlerine karşı bütün e, Türkiye'ye bir örnek teşkil edecek kararlı bir duruşun aslında göstergesidir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i burada kentini koruyan yurttaşlarımız, sivil toplum kuruluşları tarafından bir ziyaret gerçekleştirilmiş. Ardından da Genel Başkanımızın talimatıyla değerli belediye başkanımızla birlikte bir inceleme ve değerlendirme süreci yürütmüştük. Bunun akabinde yapılan detaylı çalışmalar sonrasında ve sivil yurttaşların, Marmaris'e sahip çıkan değerli vatandaşlarımızın açmış olduğu davaların sonucunda belediyemiz mahkeme kararlarını ve aynı zamanda da hatalı yapılan iş ve işlemleri tespit etti ve bugün itibariyle de bu kararı vermiş oldu. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin halkın haklarını savunan, Kentin geleceğini koruyan, perspektifli bir bakış açısı olduğunu bugün özellikle vurgulamak istiyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ve aynı zamanda yerel yönetimler ve dirençli kentler sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek de süreci yoğun bir şekilde takip ediyorlar. Burayı izlemeye devam ediyoruz. Ben bugün gerçekten partimiz adına değerli belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Onun bu kararlı bakış açısı ve gerçekten hukuku gözeten, mahkeme kararlarına önem veren, sivil toplumu, yurttaşların görüşlerini, bakış açısını ele alarak hem de teknik bir değerlendirme yaparak tarihi bir karar vermiş oldu. Biz yurttaşlarımızın tüm kentlerde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği ya da yönetmeyi hedeflediği tüm kentlerde yaşam hakkının savunulması noktasında daima yanlarında olacağımızı bu örnekle bir kez daha ortaya koymuş olduk. Ben değerli başkanımıza, Sayın Acar Ünlü'ye oldukça teşekkür ediyorum ve genel başkanımızın da selamlarını burada paylaşmak istiyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, sorularımız varsa buyurun.
Efendim, e, idari soruşturma başlattığınızı ve savcılığa suç duyurusunda bulunacağınızı söylediğiniz eski belediye yöneticilerinin isimlerini vermeniz mümkün mü acaba?
Şöyle, e, şu anda onunla ilgili soruşturma içeride devam ettiği için bununla ilgili şu anda bir açıklama yapmayalım ama kamuoyu zaten yakında bununla ilgili e, bir şeye e, bilgilendirme yapılacaktır. Yani bu işte yanlış olarak müdahil olmuş, e, suistimal olan, bilerek veya bilmeyerek e, kim varsa mutlaka e, bu bir e, onlar için de bir fırsattır. Yanlış olmadığını düşünüyorlarsa kendilerini aklama için de insanlar için bir fırsattır bu. Önümüzdeki süreçte paylaşacağız.
Bir de yanlış anlaşılmaya vesile olmasın diye soruyorum. Soruşturmayı başlatan taraf Marmaris Belediyesi mi?
Tabii. Biz içimizde şu anki mevcut arkadaş, yani belediyemizde çalışan personelimizle ilgili mevcut soruşturmamızı başlattık. O daha önceden başladı. Şu anda da sonuçlanmak üzere. Ee, ama savcılık suç duyurusunu e, önümüzdeki süreçte yapacağız. Yani herhalde haftaya gibi yapacağız veya bu hafta.
Benim sorum Baran Bey'e. Baran Bey, o dönemdeki görev yapan belediye başkanı ve iki başkan yardımcısı ihraç sisteminde C H P tarafı disiplininde sevk edilmiş. Orada bir gelişme var mı?
Genel merkezimizin verdiği bir karar doğrultusunda bir önceki dönem belediye başkanımız ve iki belediye başkan yardımcısı hakkında Yüksek Disiplin Kurulu şu anda o konuda henüz bir karar verilmiş değil ama aslında bu bir değerlendirme süreci. Eğer gerçekten bir problem yoksa zaten o zamanki görevli olan belediye başkanımız ve başkan yardımcılarımız bu manada aslında bir değerlendirme yapma şansı bulmuş olacaklar. Ama eğer bir usulsüzlük, uygunsuzluk Yüksek Disiplin Kurulu tarafından tespit edilirse zaten onun yöntemi, yolu bellidir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak özellikle bir yüz yıllık çınar ağacı olarak E, yapılan hataları asla örtme perspektifine sahip olmadık, olmayacağız. Eğer bir hata, bir eksiklik varsa kentlerimizde, belediyelerimizde ya da yönettiğimiz herhangi bir alanda bu hatayı mutlaka ortaya çıkartıp değerlendirip objektif kriterlerle adaletli bir şekilde inceleyip gerekli yaptırımları uygulamakta kararlıyız. Dolayısıyla bu bundan sonraki e, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde görev alan herkes için de önemli bir e, gösterge olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bugünkü basın toplantısına katılmayı önemsedik e, genel merkez adına. Bunun aslında herkes için bir kulağa küpe yapılacak bir durum olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Biz açıkları, hataları kapatan değil, bunları çözüm üreten, e, gerekli sorumlulukları alan ve bunları gizlemeye yönteminden ziyade e, haksızlık yapan, hata yapanın gerekli sorumluluğu üstlenmesine sağlayan bir bakış açısına sahibiz. E, o dönem görev alan e, siyasetçilerin Yüksek Disiplin Kurulu e, süreci devam ediyor. E, o da önümüzdeki günlerde tamamlanacak ve kamuoyuyla paylaşılacaktır.
Teşekkürler.
Ben sorabilir miyim? Efendim şimdi bu süreç üç aylık değil, yaklaşık üç dört senelik bir süreç. E, bu süreçte de sürekli yani bu davalar, Ender arkadaşım daha iyi biliyor, sürekli devam ediyordu. E, daha önceki belediyemiz de yine Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Cumhuriyet Halk Partisi yaklaşık üç aydır mı çevreci olmaya karar verdi?
E, Cumhuriyet Halk Partisi aslında Türkiye tarihine baktığınız zaman
Yani o tepeler dinamitle patlatıldı, biz bunun haberlerini yaptık, o kadar şey yaptık ve e, ilk defa bu üç aydan bu yana Acar Başkan seçildikten sonra mı başladı bu çevreci hareketi?
e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'deki çevre problemlerine bakış açısı bellidir. Hem meclis alanında hem de tüm Türkiye sathında e, çevre sorunlarına karşı daima vatandaşın yanında olan bir perspektif vardı.
Evet.
Ancak bir mahkeme, hukuki bir süreç yürütülüyordu. O hukuki sürecin beklenmesi ve buna dair bir kamu kurumunun e, inisiyatif alması gerekir. Yani belediye bir sivil toplum kuruluşu ya da bir siyasi parti değil. Burası bir kamu kurumu. Dolayısıyla kamu kurumu aldığı kararları e, hukuki süreçler perspektifinde alır. Bugün açıkladığımız konu aslında bir ruhsat iptali konusu. E, dolayısıyla mahkeme kararlarında verilen ve geçmişte hatalı işlemle yapıldığı öngörülen çalışmalara dair bir kararı paylaşıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla o zamanki e, patlatma süreci, kıyılara karşı yapılan işgaller tüm Türkiye sathında Cumhuriyet Halk Partisi'nin müdahil olduğu, Anayasa Mahkemesi'ne taşıdığı, ÇED süreçlerine davacı olduğu bir bakış açımız vardı. Hatırlarsanız e, bu, bu alanın ÇED davası sürecine de Muğla Büyükşehir Belediye'miz e, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye olarak davacı olmuş ve işin sürecinde yer almıştır ve takip etmeye devam etmektedir.
Tamam. Teşekkürler.
Evet Sayın Başkan, e, bundan önceki e, kaçak e, inşaatı altmış dört milyon gibi bir ceza kesilmişti. Sonrasında mahkemenin itirazıyla bu kaldırılmıştı ki şimdi rekor bir ceza, iki milyar gibi bir ceza kesildi. Bu cezayı tahsil edebileceğinize inanıyor musunuz?
Şöyle ikisi birbirinden farklı. Önceki elli dokuz milyonluk iptal edilen ceza ve sonra güncellenen yüz dört milyon olan ceza kıyı dolgusuyla ilgili. Bu iki milyar altı yüz milyonluk ceza ise son yapılan işlemle ilgili. O yüzden ikisi birbirinden farklı. Ee, Biz sonuçta bunu yazmak kanun gereği, bunların hesabı kitabı kanunla belirlenmiş yapıyoruz ve e, bunu e, ilan ediyoruz firmaya ve kamuoyuna. Başka şekilde mi ödeyecek? Yani mülklerin satışı vesaireyle ilgili onu süreç gösterecek ama sonuçta biz yasal sorumluluğumuz gereği e, zamanında ve e, süreçlerinde yapmamız gerekeni yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki başkanım, son kesilen ceza Marmaris Belediyesi'nin bütçesinin ne kadar, kaç katı?
Şöyle, Marmaris bugün yani geçtiğimiz yılki e, bütçesinin e, yaklaşık üç katından fazla.
Teşekkür ederim.
Ee, peki e, şimdi tekrar affedersiniz, var mı soru sormak isteyen? Şimdi diyelim ki bütün e, şeyler gerçekleşti, e, ruhsatlar iptal edildi, e, pozitif yönden düşünelim e, ve bir yıkım süreci başladı. Şimdi bu kadar e, yıkım tabii ki bir belediyenin de yükümlülüğü altında olacak. Yıkmak belediyeye ait olacak. Biliyorsunuz ki bakanlık tarafından hep belediyeye veriliyor. E, bunu yıkabilecek e, ekipmana sahip miyiz ve orayı yıktıktan sonra e, o şahısların tapulu arazisi burası. Hep öyle söylüyorlar. Adam tapulu arazime yaptım diyor. Ama tabii ki milli parklara da bir taciz söz konusu. E, ne olacak? Ondan sonraki süreç ne olacak? Ne kadarlık bir süreç öngörüyorsunuz?
Adım adım.
Sizler e, daha önceden... E, var, var,
Bar Baran Bey. Park meclisimiz.
Baran Bozoğlu.
Evet Baran Bey, e, siz daha iyi bilirsiniz. Belki daha önce rastladınız mı böyle bir şeye? Bu kadar büyük bir inşaatın e, durdurulduğuna ve yıkıldığına ve sonrasında belediyelerin nasıl bir süreç sergilediğine hiç şahit oldunuz mu?
Yani e, tabii ki bundan sonraki süreç yıkımla e, alakalı ama tabii e, firma bunlara itirazlarını yapacaktır. E, kendi mecrasında mutlaka işleyecektir. E, ama tabii ki bizim biz aldığımız kararın doğru olduğunu düşünüyoruz ve bunun sonucunda tabii ki yıkım e, kararı gelmesi muhtemel. Belediyemizin böyle bir gücü yok ama e, bunu ihalesini açabiliriz. E, yani bu bir şekilde e, yıkılması gerekiyorsa e, yıkarız. E, sonuçta Tansaş'ta e, kazmayla kürekle başlamıştı. Kazmayla kürekle başlar, e, yıkımını gerçekleştiririz yani. Marmaris'e e, zararlıysa, e, Türk siyasi ve toplumsal sosyal yaşama anlamında, tarihi anlamında e, bir iz bırakacak, bir simge olacaksa e, bu bütün Marmarislilerin herhalde ilk kazmayı ben vurayım diye sıraya geçeceği bir alan olur diye düşünüyorum. E, o yüzden e, ben e, yaptığımız işin e, sosyal e, olarak ve siyasi anlamda, siyasi tarih anlamda önemli olduğunu düşünüyorum. E, ve süreci hep birlikte takip edelim diyorum. Buyurun başkanım.
Hiç kuşkusuz e, hukukun verdiği kararı e, kamu kurumlarının uygulaması gerekir. Eğer ilerleyen süreçte değerli başkanımızın söylediği gibi bütün hukuki süreçler tamamlandığında nihai anlamda bir alanın yıkılması gerekiyorsa e, Ben belediye başkanımızın iradesini ve muktedirliğini görebiliyorum. Bu manada e, gerekli bütün hukuki işlemler tamamladıktan sonra gerekli adımlar atılacaktır. E, bu Türkiye tarihinde çok yaşanmamış bir olaydır. Ankara'da e, ODTÜ'nün karşısında yapılan o yüksek katlı binaların hala e, boş bir şekilde durduğunu görüyoruz. E, öte yandan e, kıyı işgali yapan yapıların İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından nasıl yıkıldığını da görebiliyoruz. Dolayısıyla bu hayata geçirilmiş bir uygulamadır. E, günün sonunda böyle bir karar verildiğinde de e, Cumhuriyet Halk Partisi aklı ve değerli belediye başkanımızın iradesi mutlaka bu konuda bir çözüm bulacaktır. Ben e, belediye başkanımızın şu ana kadar göstermiş olduğu bu gerçekten hukuku tanıyan, çevreyi, doğayı gözeten bakış açısına gerçekten e, bütün Marmarislilerin ve bütün basın mensuplarının sahip çıkmasını diliyorum. E, Marmaris Belediye Başkanımızı mutlaka kucaklayacaktır. E, zor bir seçim sürecinden e, çıkıldığı bir dönem ardından tarihi adımları şu anda yaşıyoruz bir yılda olmadan. E, ben değerli belediye başkanımızın tam bir Marmarisli olduğunu ve buraya da gerçekten e, hem duygusal anlamda hem yaşam anlamında çok derin e, sevgi duyduğunu sürekli yaptığım sohbetlerde görebiliyorum. Bir Marmaris çocuğunun, bir Marmaris evladının kente nasıl sahip çıktığını net bir şekilde e, tüm Türkiye görebiliyor. Bu manada biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak değerli belediye başkanımızın e, bu kararlı tavrının sonuna kadar yanında olacağımızı ben bir kere daha vurguluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gündem dışı soru alıyor muyuz?
Bir şey daha sorayım yine şeyle alakalı.
Yani toplantı var
E,
Bir, bir
arkadaşlar.
sonra özür dilerim.
gündem dışı sorayım, ondan sonra.
Tamam, gündem, gündemle alakalı bununla ilgili bir şey sorayım, sonra size bırakayım, olur mu? E, şimdi belediye başkanları ve ya belediye başkanı ve yardımcıları ile ilgili suç duyurusunda bulunacağınızı söylediniz. E, aynı zamanda e, ilçe başkanları ve il başkanlarıyla ilgili de bir e, şey soruşturma açılacak mı? Yani onların da sorumluluğunda olan bir süreç var mı? Çünkü vatandaşlardan gelen e, çok soru oluyor. İşte o dönemki ilçe başkanı ya da il başkanı hiç uyarmadı mı? E, ya da parti yönetimi hiç uyarmadı mı e, bu belediye başkanlarını diye çok sorular soruluyor. Bununla da ilgili böyle kısa bir şey alabilir miyim?
E, şimdi tabii bunlarla ilgili e, çeşitli bildirimleri biz alıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuyla ilgili çalışan e, yöneticileri olarak. Dolayısıyla bu bildirimlerin tamamını değerlendiriyoruz. E, doğruluğunu, eksikliğini, gedikliğini değerlendiriyoruz. Bütün bunların değerlendirme sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi sorunların üstünü kapatan bir perspektife değil, gerçekten sorumluların eğer bir hataları varsa bunları adil şekilde değerlendiren bir bakış açısına sahip. Eğer sözünü ettiğiniz gibi isimlerde de bir problem varsa bu mutlaka değerlendirilecektir. E, bu bir örnek oluyor şu anda Marmaris'te. O yüzden tarihi bir basın toplantısı olduğunu ben özellikle vurgulamak istiyorum. E, bu tarihi basın toplantısını E, gerçekten not edeceğiz ve bakış açımız bu şekilde e, bütün Türkiye'deki bütün kentlerle ilgili bu bakış açısı devam edecek. Zaten bundan dolayı şu an Türkiye'de belediyelerimize ne yazık ki e, haksız ve adil olmayan süreçler yürütülmeye çalışılıyor. E, biz bu konuların, e, bu iradeli duruşumuz, gerçekten toplumu, doğayı, yaşamı savunan, rantı halkın yararına odaklayan bakış açımızdan dolayı şu an e, Cumhuriyet Halk Partisi tüm Türkiye'de iktidar partisi saldırılarına maruz kalıyor. E, dolayısıyla biz bu konudaki irademizi sürdürmeye devam edeceğiz. E, ustalaştık taşı kırmakta, dostu düşmandan ayırmakta e, ve gerçekten ne yapmak istediğimizi çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla bizim vakit kaybedecek zamanımız yok, yürümeye devam ediyoruz.
Evet. Ee, son günlerde Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin borçları gündemde. Ee, yetkili mercilerine de e, tahsilat yoluna gidiliyor. Bu anlamda Marmaris Belediyesi de borç yükü altında. Geçtiğimiz günlerde belediye başkanımız bunu e, dile getirmişti. Nasıl bir süreç işlenecek, e, yürütülecek bu dönemde borçlarla ilgili?
Belediyeler adına Cumhuriyet Halk Partisi adına söylüyoruz.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi.
Biz e, bu konudaki e, çalışmalarımızı yoğun bir şekilde yürütüyoruz. E, özellikle e, AK Parti iktidarının yoğun bir şekilde e, belediyelerimizi haksız bir anlamda e, sosyal politikalarımızı engelleme amacıyla yıllardır devam eden bu borçları e, kendi dönemlerinde almamış olmalarına rağmen şu anda e, talep etmeye başladılar. Bu konuda Genel Başkanımız çok detaylı açıklamalar yaptı. Şu an S G K borçları başta olmak üzere e, belediyelerden çok özel sektörün ve A K P'li zenginleşmiş şirketlerin e, vergilerini ödemediklerini, bu konuda e, S G K borçlarını ödemediklerini görüyoruz. E, tahsilatın oradan yapılması gerektiğini her alanda vurguluyoruz. Belediyelerimizin özeline gelecek olursak, Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerimizin gelir arttırıcı projelerine yönelik olarak bir detaylı çalışmayı Cumhuriyet Halk Partisi Yerel Yönetimler ve Dirençli Kentler Başkanlığı yaptı. Bu önümüzdeki günlerde belediye başkanlarımıza sunumlarla aktarılacak. Dolayısıyla sosyal politikalarımızı devam ettirmek, kreş gibi, kent lokantaları gibi çalışmalarımızı artırarak devam ettirmek için gelirlerimizi arttıracak adımları da atacağız. Dolayısıyla belediyelerimiz artık yeni gelir alanlarını belki de yıllardır almadıkları destekleri daha da fazla alarak bu gelir arttırıcı çalışmalarla bu süreci aşacağımızı düşünüyoruz. Genel olarak söyleyeceğim bunlar ama bu konuda bir hazırlık olduğunu, SODEMBEK, SODEM, SODEMSEN, Yerel Yönetimler ve Dirençli Kentler Başkanlığı tarafından bu konuda çok detaylı bir rapor Genel Başkanımıza sunuldu. Önümüzdeki günlerde belediye başkanımıza paylaşılıp süreci yöneteceğiz.
Teşekkür ederim.